Ali K, Naif Yan Kesici, Halile'nin, Monşer, Eyüp Yorulmaz, 3CK or Treat yani 3C or Treat, Egemen A, Cem Yılmaz, Kudret Akbulut, Ceyhun Eroğlu, Harun Mizrak, Göktuğ Yılmaz ve bir sürü daha üyemizin sormuş olduğu abi Elon Musk'ın Twitter'ı satın almasıyla ilgili konuşur musun? Kimlik doğrulama sistemi sence Twitter'ı düzeltir mi? Sen Twitter'a geri döner misin? Şeklindeki soruları üzerinde konuşalım. Belki fark etmişsinizdir arkadaşlar. En sona kullanıyor olduğum Facebook kalmıştı. Onda grup yapabiliyoruz. Yani Facebook grubu, yanlış anlamayın. Ve mümkün olduğu kadar gerçeğe benzeyen insanları gruba dahil edebiliyoruz diye. Ancak en son orayı bile bıraktım. Neden biliyor musunuz? Gün içinde o kadar çok saatimi boşa harcadığımı fark ettim ki. Salak saçma paylaşımlar için yani. Yani o paylaşımları yapsam ne olacak, yapmasam ne olacak? Twitter'da da aslında aynı şey geçerli. Birçok insan tamamen lüzumsuz paylaşımlar yapıyor. Bu paylaşımlar onlara para falan getirmiyor yani. Hani ben bu podcast'i yapıyorum. Bu podcast'in bana ne kazandırdığı net belli. Tabii bir kişi böyle söylediği zaman o bir saatte ne yapacaktın? Atomu parçalayacaktın diye gerizekalı şeyler söylüyorlar. Valla benim için her dakika önemli. Boş vaktimi uyumakla, uzanmakla, dinlenmekle geçiriyorum. Ha, bazı arkadaşları diyor ki o zaman tatil yapmıyor musun? Tatil yapmadan nasıl yaşayabiliyorsun diye. Eğer bir dengeye oturtursanız tatile çok ihtiyacınız kalmıyor. Yani fiziksel aktiviteyle bilgisayar başında iş yapmayı dengeye oturtursanız tatile ihtiyacınız kalmıyor zaten. Örnek, zamanı geliyor doğada çekim yapıyoruz. O işte tatil gibi olmuş oluyor bana. Ama aynı zamanda da çekim yapmış oluyoruz gibi. O yüzden sosyal medyada paylaşım yapmak gibi boş beleş işlerin benim için hiçbir faydası yok. Birçok insanın yalnızlığını dindirdiğini ve insanlarla paylaşmasını sağladığını biliyorum. Benim için bu geçerli değil. Ben insanlarla zaten bağlıyım yani. İstediğimden daha fazla bağlıyım zaten. Biraz daha az bağlı olsam hiç fena olmaz aslında. O yüzden mesela birkaç sene önce olsa Elon Musk'ın Twitter'ı satın almış olması ve spam botlarını bitireceğiz demesi benim için daha böyle mutluluk verici bir olay olurdu. Sonunda seyircilerimizle adam gibi iletişim kurabileceğiz diye. Ama zaten iyi kötü kendi sistemimizi yapmıştık. 13.900 kişi Facebook grubumuzdaydı. İlk etapta kimlik doğrulaması olursa sadece, ama biz kiminle muhatap olduğumuzu göremezsek, yani yine gizli hesap olacak ama bot hesap olmayacak. Ve anladığım kadarıyla böyle. Eğer bu şekilde olursa benim için bir şey değişmez. Hayatıma aynen devam ederim. İnsanların kim oldukları da, yani isim, soyad, resim ki olacağını sanmıyorum ama diyelim ki oldu. Böyle bir şey olursa yorumları açarım. Çünkü daha önceden de söz vermiştim. Twitter ya da Facebook ya da YouTube insanların gerçek isimleri, soyadları, fotoğrafları belli olacak şekilde hesap açarlarsa ben de yorumları açarım demiştim. YouTube'da biliyorsunuz yorumlar onaylı.
Twitter bunu yaparsa ben de yorumları açarım. Ancak o zamana kadar maske kullanan insanlarla benim konuşacak hiçbir şeyim yok. Twitter adına büyük ihtimalle iyi olacak tabii. Çünkü hep söylemiş olduğumuz Terms of Service, yani kullanım koşulları, bu herkese eşit uygulanırsa fikir alışverişi olayı çok daha düzgün bir şekilde gerçekleşebilir. Twitter kullanan insanlar çok net bir şekilde bunun inanılmaz bariz yanlı olduğunu görmüştür. Tıpatıp aynı şeyleri yapan insanlar. Beyazlara karşı ırkçılık yaptığın zaman hiçbir sıkıntı olmuyor. Bunu birisi göstermişti yani. Ama başka renklere karşı ırkçılık yaptığın zaman hemen banlanıyorsun. Yalan, dezenformasyon vesaire Twitter'ın doğrularına göre yasak ama Twitter'ın doğrularına göre. Ne bileyim aşıyla ya da maskeyle ya da Amerikan seçimleriyle ilgili dezenformasyon yaptığın zaman banlanmaya kadar gidiyorsun. Ama mesela Black Lives Matter'la ilgili milleti kışkırtmak için kasıtlı yalan haber yaparsan o zaman bir sıkıntı olmuyor. Bunu görüyorduk hep. Ya da işte şiddete çağrı. Şiddete çağrı asla tolere edilemez diyor. Ama yine aynı şekilde George Floyd isyanlarında, George Floyd yağmalarında bunları açık açık destekleyen ünlüler, bunlara yardım edilmesini söyleyen, yani bu yağmayı yapan kişilere ya da etrafı yakıp yıkan kişilere yardım edilmesini söyleyen ünlülere hiçbir şey olmuyor. Herhalde o iyi şiddet sayılıyor. Yani hiç şiddet içermeyen bir şekilde diğer tarafın topluca meclise girmesi o isyan kabul ediliyor. Demokrasiye bir saldırı kabul ediliyor falan. Arnold Sıvazlar da gezer, çıkıyor hemen sıvazlamaya başlıyor demokratları. Demokrasimize vurulan bir darbe falan diye. Bunlar yani Elon Musk'ın kafasında ne var bilmiyorum. Nelere yasak koyacak, çok mu gevşek bırakacak, hangisi olacak bilmiyorum ama hangisi olursa olsun her tarafa eşit uygulanırsa Twitter 10 kat daha düzgün bir hale gelir. İşin en güzel yanı SJW'lar falan ağlamaya başlamış. Yani ağlamaları tabii ki normal. Spam botları çünkü ortadan kalkacak. Bu arada sadece bizim mahalledeki abilerin troll hesapları olmadığını göreceğiz. Kendisine muhalif diyen bazı partilerin de troll hesaplarının olduğunu fark edeceğiz. Kendi kendisini övenler falan ortaya çıkacak. Hatırlıyor musunuz? Yılmaz Güney'i saygıyla anıyoruz falan diyen o varlık canlı, yani yalan değil, varlık, o bir varlık yani. O varlığın altına böyle adam adam falan yazan spam botları biliyordunuz değil mi? Onlara da girdiğimizde aynen yandaş trollerin bot hesapları gibi 3000 kişi 5000 kişi takip eder. Sürekli aynı adamı öven paylaşımlar yapar. Kendi başka işi yokmuş gibi. Bunların hepsini göreceğiz arkadaşlar. Ben yani bu haberi senelerdir bekliyordum. Hep diyordum ki insanların spam olmayacağı, sahte hesap olmayacağı bir sosyal medyada buluşsak ne kadar güzel olur. Ama şu anda sosyal medya hevesim hiç kalmadı açıkçası. Bütün sosyal medya yani Instagram, Twitter, Facebook üçüne de artık adminlerim girip paylaşımları yapıyor.
Ben gidip bakmıyorum. Ne zaman önemli bir konu olur o zaman bakarım. Yani bir şey sormam gerekir mesela. O zaman bakarım. Ama onu da mümkün olduğu kadar sallamaya çalışıyorum. Çünkü bütün sosyal medya hesaplarında girdiğin zaman sadece bir şey paylaşmaya bile girsen öyle bir ayarlamışlar ki kurtulamıyorsun yani. Milletin paylaşımlarını gösteriyor sana zorla. Şaka maka birkaç hafta oldu ha. Facebook'a bile girmeyeli. Başarıyor gibiyim. Bazen yanlışlıkla kaymalar oluyor. Çünkü mesela Instagram'a ben fotoğraf koyuyorum. Instagram'a fotoğraf koyduğum zaman yukarıda story falan görüyorum. İnsanın canı sıkılıyor ya. Bir tanesine basıyorsun mesela, aa uzun zamandır görmediğim bir arkadaş falan diye. Farkında olmadan bir sürü insanın hiç seninle alakası olmayan, umurunda olmayacak şeyleri seyrediyor buluyorsun kendini. Psikoloji iyi çözmüş sosyal medyayı yapan adamlar. Yani Twitter gibi bir internet sitesi, dijital bir şey yani. 44 milyar dolara satıldı abi. 44 milyar dolar. YouTube kaça satılmıştı biliyor musunuz? YouTube 7 milyar dolara satılmıştı. Küçüktü tabii o zamanlar. Google tarafından alınmamıştı. Hemen aldılar ha, affetmediler. Yani bana da 7 milyar dolar verseler ben de satarım. 7 milyar dolar lan. İyi para, iyi para.